Merhaba. Hiç düşündünüz mü, bilgisayarlar doğanın milyonlarca yıllık sırrını yani evrimi alıp en zorlu problemleri çözmek için nasıl kullanabilir? İşte bugün tam da bu konuya doğadan ilham alan bu akıllı algoritmaların yani genetik algoritmaların o büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Her şey bu basit ama inanılmaz güçlü soruyla başlıyor. Peki ya problemleri doğanın milyonlarca yıldır yaptığı gibi yani evrim yoluyla çözebilseydik? Düşünün bir, bir bilgisayara hadi en iyi çözümü deneme yanılmayla bul demek yerine ona çözümü adeta evrimleştirmesini öğretebilir miydik? İşte bu fikir günümüzün en güçlü optimizasyon tekniklerinden birinin de temelini atıyor aslında. Peki bu inanılmaz teknolojinin ilham kaynağı neresi dersiniz? Cevap aslında hepimizin biyoloji derslerinden aşina olduğu bir isimde saklı. Charles Darwin ve onun meşhur doğal seçilim teorisi. Gelin her şeyin başladığı o noktaya, doğanın kendisine bir bakalım. Bu cümle aslında bütün olayın özeti gibi. Doğada sürekli bir hayatta kalma mücadelesi var, değil mi? Ve bu mücadeleyi kim kazanıyor? Çevreye en iyi uyum sağlayanlar. Yani en uygun olanlar. Onlar hayatta kalıyor, ürüyor ve genlerini bir sonraki kuşağa aktarıyorlar. İşte o meşhur en uygun olanın hayatta kalması ilkesi tam da bu demek. Aslında süreç çok basit ama bir o kadar da güçlü bir mantığa dayanıyor. Şöyle düşünün, bir topluluk içinden en iyilerini, en uygun olanları seçiyorsunuz. Bunlar birleşip yeni bir nesil oluşturuyor. Ve bu döngü sürekli tekrarlandıkça o topluluk nesilden nesle daha da iyi hale geliyor, daha da güçleniyor. İşte tam bu noktada bilgisayar bilimcileri bu basit mantığa bakıp o sihirli soruyu sormuşlar. Bir dakika ya, biz bunu kodlayabilir miyiz? Ve cevap ne mi olmuş? Kocaman bir evet. Doğanın bu temel evrim süreci bin dokuz yüz yetmişlerde John Holland'ın öncülüğüyle bugün genetik algoritmalar olarak bildiğimiz yepyeni bir optimizasyon yöntemine ilham kaynağı oldu. Yani bir nevi doğanın milyarlarca yıllık bilgeliği alınıp bilgisayarların o soğuk silikon devrelerine aktarılmış oldu. Tamam, ilham kaynağını anladık, doğa. Çok güzel ama işin zor kısmı şimdi başlıyor. Biyolojideki bu kavramları alıp bir bilgisayarın anlayacağı dile, yani koda nasıl çevireceğiz? İşte şimdi gelin bu dijital D N A'nın temel yapı taşlarının şifrelerini birlikte çözelim. Her şey en temel birimle başlıyor, gen. Aynen biyolojide olduğu gibi bizim algoritmamızda da bir gen anlamlı en küçük bilgi parçası demek. Yani çözmeye çalıştığımız problemin küçücük bir detayı, tek bir parametresi gibi düşünebilirsiniz. En küçük yapı taşı. Peki bu genleri bir araya getirince ne oluyor? İşte o zaman da bir kromozom elde ediyoruz.
Genetik algoritmalarda her bir kromozom bizim problemimiz için potansiyel çözümlerden sadece bir tanesini temsil ediyor. Yani henüz bu kesin doğru diyemediğimiz olası bir cevap taslağı gibi düşünün. Ee, elimizde bir sürü böyle potansiyel çözüm, yani bir sürü kromozom oldu diyelim. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde ne oluyor? Ona da popülasyon diyoruz. Bu bizim çözüm havuzumuz aslında. Algoritmanın en iyi çözümü bulmak için içinden seçim yapacağı, evrimleştireceği başlangıç noktamız tam olarak burası. Şimdi bu kavramlar biraz havada kalmış olabilir. Gelin somut bir örnekle hepsini yerine oturtalım. Şu meşhur gezgin satıcı problemini duymuşsunuzdur. Amaç ne? Bir sürü şehre uğrayıp en kısa yoldan başlangıç noktasına geri dönmek. İşte bu problemde olası her bir rota, mesela Londra, Kahire, Hong Kong, Tokyo sırası bizim için bir kromozom oluyor. Yani potansiyel bir çözüm. Rotadaki her bir şehirde ne oluyor? Tabii ki bir gen. Tamam, harika. Elimizde yüzlerce, belki de binlerce farklı rota, yani kromozom var. E peki, şimdi en kritik soru geliyor. Hangisinin diğerinden daha iyi olduğunu, yani hangisinin doğadaki gibi daha uygun olduğunu nereden bileceğiz? Algoritmanın en güçlüleri seçebilmesi için elimizde bir ölçüt olması lazım, değil mi? İşte bu noktada devreye uygunluk fonksiyonu dediğimiz bir şey giriyor. Bu fonksiyonun tek bir işi var, o da her bir kromozoma, yani her çözüme bir puan vermek. Bu kadar basit. Gezgin satıcı örneğimize geri dönersek, uygunluk fonksiyonu ne olabilir? Tabii ki rotanın toplam mesafesi. Rota ne kadar kısaysa çözüm o kadar iyidir. Dolayısıyla o kadar yüksek bir uygunluk puanı alır. Evet, temel yapı taşlarını öğrendik. Gen, kromozom, popülasyon ve uygunluk fonksiyonu. Şimdi bu parçaların hepsinin bir araya gelip tıkır tıkır çalıştığı yere, yani algoritmanın tam kalbine, evrimsel döngüye bakma zamanı. Bakalım çözümler nesiller boyu nasıl daha iyiye gidiyor? Bu gördüğünüz şema aslında bütün sürecin harika bir özeti. Bakın, her şey rastgele çözümlerden oluşan bir başlangıç popülasyonuyla başlıyor. Sonra bu havuzdan en uygun olanlar, yani en yüksek puanlılar ebeveyn olarak seçiliyor. Bu ebeveynler birleşip yeni yavrular, yani yepyeni çözümler yaratıyor. Ve bu döngü biz en iyi çözümü bulana kadar durmadan tekrar tekrar devam ediyor. Bu iyileştirme döngüsünün üç tane sihirli adımı var. Seçilim, çaprazlama ve mutasyon. Şimdi gelin her birine tek tek daha yakından bakalım. İlk adımımız seçilim. Yani yeni nesli oluşturacak en iyi ebeveynleri seçmek. En popüler yöntemlerden biri de bu rulet tekerleği yöntemi. Şöyle hayal edin. Elimizdeki her çözümün uygunluk puanı ile orantılı büyüklükte bir dilime sahip olduğu bir çark var.
Gördüğünüz gibi en yüksek puana sahip olan birey bir, yüzde kırk altı ile pastanın en büyük dilimini kapmış. En zayıf olan birey ikinin dilimi ise küçücük, sadece yüzde dört. E şimdi bu çarkı çevirince ne olur? Tabii ki en iyi çözümlerin seçilme şansı kat kat daha yüksek olur. Tamamdır, en iyi ebeveynleri seçtik. Sırada ne var? Çaprazlama, yani bir nevi dijital üreme. Süreç aslında çok basit. İki ebeveyn çözümünü alıyoruz, bunların genetik kodlarını belli bir noktadan kesiyoruz ve kestiğimiz parçaları birbiriyle değiştiriyoruz, takas ediyoruz yani. Sonuç, her iki ebeveynin de özelliklerini taşıyan yepyeni iki yavru çözüm. Bu yöntem sayesinde en iyi özelliklerin yeni nesillerde birleşip daha da güçlü çözümler oluşturmasını sağlıyoruz. Ve geldik son sihirli dokunuşa, mutasyon. Mutasyon dediğimiz şey yeni bir çözümün genlerinden sadece bir tanesinde yapılan küçücük, tamamen rastgele bir değişiklik. Mesela bitin birden sıfıra dönmesi gibi. Bu küçük değişiklikler kulağa önemsiz gelebilir ama aslında hayati bir rol oynuyorlar. Neden mi? Çünkü popülasyona çeşitlilik katıyorlar. Bu sayede algoritma, eh bu da fena değil dediği bir çözüme takılıp kalmıyor, çok daha iyi, bambaşka çözümleri aramaya devam ediyor. Peki, teoriyi anladık, güzel ama tüm bu anlattıklarımız gerçek dünyada ne anlama geliyor? Yani bu algoritma neden bu kadar önemli? Şimdi gelin işin biraz da o kısmına, yani avantajlarına, zorluklarına ve nerelerde kullanıldığına bakalım. Tabii her güçlü araç gibi genetik algoritmalarında hem artıları hem eksileri var. En büyük artısı ne? Çok ama çok karmaşık problemlere bile kolayca uyarlanabilmesi ve kısa sürede yeterince iyi çözümler bulabilmesi. Ama en büyük zorluğu da şu, bir problemi doğru şekilde formüle etmek ve o en kritik olan uygunluk fonksiyonunu doğru tanımlamak. Çünkü inanın bana, çözümün kalitesi tamamen buna bağlı. Bu zorluklara rağmen kullanım alanları gerçekten neredeyse sınırsız. Düşünsenize, en verimli rotayı planlamaktan tutun da karmaşık okul takvimleri oluşturmaya, yepyeni bir uçak kanadı tasarlamaktan finansal piyasaları modellemeye, hatta ve hatta robotların nasıl daha iyi yürüyeceğini optimize etmeye kadar aklınıza gelebilecek her yerde karşımıza çıkıyor bu algoritmalar. Bitirirken sizi biraz düşünmeye itecek bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bakın, doğanın milyonlarca yıllık bilgeliğini alıp silikon çipleri işlemeyi başardık. Peki sırada ne var? Acaba karınca kolonilerinden, kuş sürülerinden ya da beynimizin o muhteşem çalışma şeklinden ilham alarak daha ne gibi sorunları çözebiliriz? İşte bu sorunun cevabı muhtemelen geleceğin teknolojisini de şekillendirecek. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.